Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün şeker oyasını yapacağız. Bu şekilde modelim. İsmi şeker oyası olarak geçiyor. İpimi bu şekilde sabitledim. Böyle uzun bir tane zincir çekiyorum ve böyle örümcek yapıyorum. İçinden geçirip bir tane batırıp çıkıyorum. Yandaki tığ battısına batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrardan uzun bir zincir çekiyorum. İçinden geçiriyorum. Bir seferde çıkıyorum. Böyle bir örümcek yapıyorum. Yandaki tığ battısına batırıyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrardan böyle uzun bir zincir çekiyorum. İpimi içinden alıyorum. Bu şekilde alt kısmını bu şekilde yapıyorum. Böyle bir örümcek. Yandaki tığ battısına batırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde örümcekleri yapıyorum. Örümceklerin kısmını siz isterseniz uzun, isterseniz kısa. Onlar size bağlı. Ama bu şekilde yaparsanız böyle içi yuvarlak gelir. Şimdi ipimi böyle bir tane düğüm yaptım. Bu şekilde örümceklerimizin iç kısmından böyle alıyoruz. Çekiyorum. dört tane. Hepsinin içinden geçerek bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu şekilde düğüm yaptım. beş tane zincir çekiyorum. Üstüne iki tane ip alıyorum. dört tane örümceğin içinden geçiriyorum. üç seferde çıkıyorum. beş tane zincir çekiyorum. Başına batırıyorum. Bu pimpiriğimiz.
Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Üstüne bir tane ip alıyorum. Batırıyorum, çıkıyorum. Tekrar üstüne bir ip alıyorum. Batırıyorum ve çıkıyorum. Bu şekilde içine on kere dolduracağız. Bu şekilde oldu. Buradan tutuyorum. Buradan tutuyorum. Tek bir seferde içinden çıkarıyorum. Bu şekilde çıkardım. Burasını gevşek tutun bu şekilde. İçinden geçiriyorum. beş tane zincir çekiyorum burada. Yanını hemen dibine batırıyorum. Bu şekilde pimpiriğimiz oluştu. Tekrardan beş tane zincir çekiyorum. Örümceğin içine batırıyorum. Ucunu yaktım ve modelimiz bu şekilde. Şeker oyası. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz sevinirim.